Öncelikle verilen parabolü çizelim. Bunun için x eksenini kestiği noktaları bulalım. X parantezinde x artı bir eşit sıfır, x eşittir sıfır ve x eşittir eksi bir noktalarında x eksenini kestiğinden parabolümüzü şimdi çizelim. Parabolümüzü çizdik. Artık taralı alanı bulmak için eksi birden sıfıra integral almamız lazım. X kare artı x eğrisinin integralini bulacağız. X ekseninin altında kaldığı için grafik, bu durumda sonucun pozitif çıkması için verilen integrali eksi bir ile çarpacağız. Buradan integral açalım. X küp bölü üç artı x kare bölü iki, sınırlar eksi birden sıfıra. Üst sınırı verdiğimizde sıfır, alt sınırı verelim. Eksi, eksi bir verildiğinde eksi bir bölü üç artı bir bölü iki. Buradan sonuç eksi, eksi bir bölü üç artı bir bölü iki daha eksi iki artı üçten bir bölü altı yapacağından eksi bir bölü altı. O halde sonuç artı bir bölü altı birim kare olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir.